Selam, rahatlığın yeri.
Şuraya bak, böyle değil ha. Şuraya ev yaptıydık biz, biliyor musun?
Durum video sana.
Arkadaşlar?
Bak, dağ dediğin işte böyle olur canım benim. Bak.
Çekelim mi biz size?
Bak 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 yavrum, şunlara bak bak. Bak dağ dediğin böyle olur kanka.
Ver bir de ben çekeyim size.
Bir sürü senin için fotoğraflarımı çektim. Bak buradan da bir yandan su. Rahatlatıcı ya.
Zeynep bak. Düz dur.
Rahatlatıcı. Videolar, resimler çekiniyor. Evet, rahatlatıcı yer ya. Vallahi billahi. Ormanın içinde yaşayacaksın. Az önce bir tepeye gittik.
Zeynep elini çek.
Ama tamam yani. Bak bak. Biraz daha çıkalım yukarıya da sana göster.
Bayağı fotoğraf çektim.
Bak bak şurada bir ev var ya bak.
Baksana bak. Aşağı çıkan var ya.
Bak.
O çiçeklere bak nasıl güzel, görüyor musun bak?
Ha, az önce o evdeydik canım benim. Ee, şey gökkuşağı çıktı. Fotoğrafımız var neyim, videomuz var. Çıkmayacağım çünkü ayı olabiliyor burada değil. Zehirli bir şeyler. Rahatlatıcı yer yani. Diyeceğim bir şey yok.
Ya şimdi hani ayaklarımız için inerdi.
Gerek mi? Çalar mı ayaklarımızı? Ben orada bir banyo yapayım da geleyim mi?
Babam oraya girmek istiyor şu an. Onu söyleyeyim bu arada.
Ha.
Ama deli gibi olur.
Anlaşıldı. Sizin canınız su istiyor.
Bir şey yok aslında ya içinde bak.
Hadi gidelim. Biz bir kere sulak yere geçiyorum.
Sese bak sese.
Hadi.
Evet, oraya gidip çay içecek orada.